Evet, şimdi baktığımız zaman Naci hocamız yani bu konuyla ilgili bir risk yok dedi. Gerçekten risk var mı yok mu? Risk her zaman var Sayın Hocam. Her zaman var. Halkın tedbirli olması lazım. Genelde evde eşyalarıyla, yerleşim biçimleriyle deprem olacakmışçasına hazırlık yapılması lazım. Bu konuyla ilgili hükümet bölge bölge, şehir şehir, ilçe ilçe nasıl kentsel dönüşüm olacak? Sadece ve sadece hükümetin yapmış olduğu konutlarla kentsel dönüşüm gerçekleşmez. Yerel dinamikleri, sektörün aktörlerini, müteahhitler derneklerini, müteahhitler federasyonlarını onlarla bir araya oturup bu işi çözebilirsiniz. Rant transferini nasıl yapacağım diye böyle sadece 10 bin, 5 bin, 50 bin, 100 bin belirli bir pilot bölgede konut yaparak bu iş çözülmez. Müteahhitleri işin içine çekmek zorundasınız. Özellikle yatay veya dikey noktalarda konutlar yaparak emsal artışlarıyla kendi içinde vatandaşın ekonomik olarak zarara uğramadan bu işi çözme imkanınız var. Yani depremle ilgili gerçekten söylenecek çok ama çok konu var. 2011 yılında 14 sene önce, değil mi? 14 yıl önce İstanbul'a gittim. <clears throat> O dönem Cumhuriyet Halk Partisi'nde genel sekreter konumundaydı Gürsel Tekin. Ve İstanbul İnşaat Mühendisleri Odası Başkanı, İstanbul Mimarlar Odası Başkanı, özellikle İstanbul Şehir Plancı Odası Başkanı Gürsel Tekin, ondan sonra Cumhuriyet Halk Partisi Genel Sekreteri ve 6 saat, 7 saat İstanbul depremini tartıştık. İstanbul depremini tartıştık. Yani İstanbul'da olabilecek depremleri konuştuk, tartıştık. Alınması gereken tedbirleri konuştuk. Orada toplanma alanları ranta gitmemesi, AVM olmamasını konuştuk. Ama bir kulaktan giriyor, bir kulaktan çıkıyor. Yani 23 yıldır iktidarda olan AK Parti hükümetleri veya Cumhurbaşkanlığı sistemi çalışmıyor mu? Çalışıyor. Bir şeyler yapmıyor mu? Yapıyor. Yeterli mi? Yeterli değil. Yapılması gereken çok ama çok şey var.